Merhaba değerli dostlar. Şu anda size e, mükemmel bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulama uzakta olan arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, e, sevgiliniz olur. Aynı yerde aynı videoyu, filmi izleyip altında chatleşebileceğiniz, ses kayıtlarınızı yollayabileceğiniz bir uygulama. Aynı filmi aynı anda izleyip aynı anda tepki verebiliyorsunuz. Aynı e, muhabbette bulunabiliyorsunuz. Uygulama çok güzel bir uygulama. İsmi Rave. E, bu uygulamayı hem Android'de hem de Apple'ın e, cihazlarında, yani iOS sürümünde kullanabiliyorsunuz. E, bu uygulamanın güzel yanı e, laptopunuz falan varsa oraya da indirebiliyorsunuz. Yani bilgisayarlarda falan da kullanabiliyorsunuz. Tablet, telefonlarda kullanabiliyorsunuz. Uygulamanın şu altında zaten görselleri var. Biraz sonra indirip e, kurulumunu yapacağız. Ondan sonra uygulamayı detaylı olarak size anlatacağım. Evet, yükleniyor uygulamamız. Uygulamamız yüklendi arkadaşlar. Hemen şuradan bir açalım uygulamayı. Güzel bir logosu var. Uygulamayı şöyle bir şunları geçelim böyle. Tamam diyoruz. Arkadaşlar Google hesabınız varsa şuradan Google hesabıyla, Facebook hesabıyla, Twitter hesabıyla, şunun ne olduğunu bilmiyorum. Ee, veya şununla giriş yapabilirsiniz. Ben Google'la giriş yapacağım. Hemen hesabımı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, girişi yaptım. Şu anda açılıyor. Konuma izin verelim bakalım. Şuna da yalnızca uygulama kullanırken izin ver dedik. Ben şu anda girişimi yaptım arkadaşlar. Şöyle yan çevirelim ekranı. Şu anda uygulama şu şekilde. Şöyle e, uygulamada odalar var. Yani kendi başınıza girip film izleyebileceğiniz, katılabileceğiniz. Mesela şurada e, müzik, şurası galiba şu sporcuydu. Spor, aynı şekilde müzik e, dinliyorlar galiba. Şurası film olması lazım. Bunun gibi dizi ve filmleri, bak şurada mesela müzikler falan var. Şu şekilde odalar var. Kendiniz de bir tane oda oluşturup şu alt köşede artı butonuna basıyorsunuz. Bastığınız butonda Rave'de, YouTube, Netflix e, gibi şu altta olan e, uygulamalardan e, film veya şey açabiliyorsunuz.
YouTube'dan açtığınız zaman, tıkladığınız zaman YouTube'a sizi gö- e, atıyor direkt. YouTube'dan e, izlemek istediğiniz videoyu, filmi ya da şarkıyı e, arama butonuna yazıyorsunuz. Şöyle hatta yapalım. Hmm, neyi açalım burada? Telifsiz bir şey yok mu burada? Ne yazalım? Telifsiz müzik yazalım bakalım ya. Örnek veriyorum. Şuna bastık. Evet arkadaşlar. Şu anda şurada müzik ya da filmimiz duruyor. Bunu durdurduk. Bunu biz biriyle izlemek istiyoruz, değil mi? Şurada paylaşma butonu var. Şurada paylaşma butonuna bastığınız zaman sizi sosyal medyada e, WhatsApp olur, ne bileyim Instagram gibi ya da normal e, mesaj bölümüne sizi yolluyor. Şurada bakın link verdi. Paylaşma butonu. Şunu şöyle basılı tutup şu şekilde bakın kopyalandı diyor. Bu kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. WhatsApp'tan birine ya da e, farklı bir yerden birine yollayabilirsiniz. E, şuradan fotoğraf yolluyorsunuz. Şu bölümde e, yani buraya gelip de eklediğiniz arkadaşlarınızı eklediğiniz bölüm şuraya tıklarsanız da e, eklediğiniz kişilere kolayca erişmiş olursunuz. Şurası chat kısmı zaten yazıyor. Mesela şuraya selam yazdık, gönderdik. Bunun gibi mesela e, filminiz ya da müziğe devam ederken altta sohbet edebiliyorsunuz ya da şu kenardaki mikrofon butonuna basıp konuşup sesinizi de yollayabiliyorsunuz buraya. Bunun gibi güzel özellikler var. Diyorsunuz ki bunu biz e, kimse bizi rahatsız etmeden yalnız iki kişi izlemek istiyoruz ya da müziği dinlemek istiyoruz diyebilirsiniz. Onun için de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şuradan şöyle tıklıyorsunuz. Şu dünya resmi olan var ya açık yere. Tıklıyorsunuz. Şuraya tıkladığınız zaman chat'i ve buraya girişi kilitlemiş oluyor. Kimse sizin odanıza girip e, herhangi bir şey yazmıyor ya da ne izlediğinizi bilmiyor. O yüzden şurayı kilitlediğiniz zaman şurayı kopyalıyorsunuz. Kopyaladığınız şeyi WhatsApp'tan birine yolluyorsunuz ya da şuradan paylaşma butonu var. Şu paylaşma butonundan birine yollama yapıyorsunuz. Bağlantınızı paylaşıyorsunuz. Onunla beraber filminizi, müziğinizi ve videonuzu izlemiş oluyorsunuz. Bu kadar basit ve güzel bir uygulama. Bunu e, tabletinize, telefonunuza, e, bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Çok indirmesi çok basit, çok kolay.
Kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, kanalımda yeni videolar paylaşmaya başladım. Bunun gibi farklı, kimsenin bilmediği ama kullanışlı uygulamaları paylaşmayı düşünüyorum sizinle. Eğer kanalıma abone olursanız, bildirim butonunu tıklarsanız böyle uygulamalardan daha erken haberdar olursunuz. Başka bir uygulamayı ya da başka bir istediğiniz bir video içeriği varsa yorumlardan belirtip onları da çekebiliriz. Şimdiden teşekkür ederim yaptığınız beğeni ve aboneler için.